Kiminle geldiniz Zerrin Hanım?
Bugün yalnız geldim.
Seyircilerimiz sizinle oldu. Kuralları biliyorsunuz.
Evet, biliyorum.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Değerli izleyenler, Milyoner başlıyor. Daksil genellikle hangisiyle yazarken yapılan yazım hatalarını düzeltmek için kullanılır? A. Yağlı boya fırçası. B. Kurşun kalem. C. Tükenmez kalem. D. Tebeşir. Süreniz azalıyor.
Joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Hangisini?
Bir seyirciye. Son kararım.
Tabii ki. Sevgili seyirciler, Daksil genellikle hangisiyle yazarken yapılan yazım hatalarını düzeltmek için kullanılır? A. Yağlı boya fırçası. B. Kurşun kalem. C. Tükenmez kalem. D. Tebeşir. Süreniz 10 saniye. Zerrin Hanım, sadece 3 saniyeniz var. Cevabı verip hemen son kararım derseniz sürenin gazabına uğramazsınız.
Tamam.
Sevgili seyircilerimiz %84 oranıyla C şıkkı demişler. Siz ne dersiniz?
Tebeşir, C tükenmez kalem. Son kararım.
Maalesef süreniz bitti. Sizi uyarmıştım.
Nasıl ya? Hayır, olamaz öyle bir şey.
Hepimizin gözü önünde oldu Zerrin Hanım.
Tamam ama söyledim, tükenmez kalem son kararım dedim.
Süreniz bittikten sonra söylediniz.
Ya of, inanmıyorum ya.
Maalesef. İlk iki soru 15 saniye olduğu için o yüzden size söylemiştim. Süreniz azalıyor. Dönüşte 3 saniyeniz var. Lütfen hızlı hareket edin diye. Siz bir tebeşire gitti aklınız. O zaman çaldı.
Yani bayağı üzüldüm.
Sağlık olsun. Sizi birazdan uğurlayacağım. Paylaşmak istediğiniz bir şey var mı bizlerle?
Yani şu an bir şey paylaşmak istemiyorum. Çünkü bayağı şey oldum, tuhaf oldum. Üzüldüm yani bayağı. Bence devam edebiliriz yani diye düşünüyorum. <laughs> Sakıncası yoksa.
<laughs> Vay.
Bu bir şaka olmalı, bu bir gerçek olamaz.
Maalesef gerçek Zerrin Hanım. Sizi alkışlarla uğurluyoruz.
Teşekkür ederim.
Böyle alalım lütfen. Burada.